Evet.
Hiç sıkıntı yok. Bu amın feryadı.
Sen vermiyorsun, ben alıyorum.
Bir kes sesini de konuşsun adam. Amına koydum.
Aynen eşşoğlu eşek, biraz laf dinle, tartışma kültürün olsun ya. <laughs>
<laughs>
Yusuf çok güzel kızdı ya. <laughs> Bir kes sesini de adam konuşsun ya. Daha sonrasında ya.
De
De.
Yap kardeşim.
Ya hayır de yap giriş.
Amına koydum köpeği ya.
Ya söyle ne diyeceksin, söyle ya.
Yapmaz ki veren. Kamera arkasında götü kalkıyor böyle.
Söyle az önce söylediğin ahlaksız teklifleri.
Yapıyorum. Tamam. Tamam. Söylüyorum. Söylüyorum.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz.
Söylüyorum.
Ha.
Bir saniye söylüyorum.
Ne?
Yapmaz köpek.
İkinize de başarılar dilerim arkadaşlar. İyi bir oyun olması dileğiyle.
Bak hayatımda bunun kadar
Küstah köpek. Alçaksın sen. Sen hainsin.
Onun götü amına.
Yusuf'cum müsaadenle girişi açayım, bunun ağzına s**alım ondan sonra.
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, bayağı bir aradan sonra Yusuf askere gitti, ben Antalya'ya gittim. Çok uzun, Enes kaldı burada. <laughs> Enes'te bir değişim yok.
Kaldım ya.
<laughs> Uzun bir aradan sonra Agalar üçlüsü tekrar toplandı. Keyifli bir Hearts of Iron başlangıcı yapacağız derken Enes'in kamera arkasında yaptığı sarı dolar gelmesin diye söylemeye utandığım bazı kelimeler, cümleler silsilesi.
Yavşak işte yavşak. Kamera açılınca nasıl toz oldu.
Bu arada iki şeyi konuşalım.
Bak hala konuşturmuyor bak koyduklarım.
Atom bombası olmasın.
Atom bombası nereye olmasın?
Delikanlı
Şeyde...
Sus amına koydum.
mertliği bozuyor.
Ya bozsun kardeşim, sen de at, götün yiyorsa at ya. Sana atma diyen var mı?
Amına koydum köpeği seni ya.
Japonların debuff'ı var.
Yusuf'un kitap şeyinde imza toplantısı, imza neydi Yusuf'un? İmza görüşü neydi?
İmza günü kardeşim.
Ya imza günü kültürsüz adamlar amına koyayım. <laughs> Yusuf hocamın imza gününde takipçileriyle olan büyük bir münakaşa var. Twitter'da da videosu var. CHP grup toplantısında gerginlik diye paylaşılıyordu.
Şimdi trileçe tarifi için 3 senedir bunu yapıyor. 3 senedir her hafta 18 saat Hearts of Iron 4 oynuyor. Cumartesi pazar.
Sen de bir ara günde 20 saat oynuyordun. Şimdi şey yapma da.
Cumartesi pazar. Tamam 1 saatim var benim.
Abi ama bu atom bombası atmanızı pıştık
Ya sana ne lan? Atıyorum oğlum, sana ne? Allah Allah.
Karpuz sallıyor gibi atom bombası atıyorsunuz adam.
Konuşma lan, atacağım.
Adam Osmanlı.
Bu videoda da atıyorum. Bir tane at. Atom atarız yani. Orada da belirttik. İzleyicilerimize yüz yüze, bazılarına şiddet uygulayarak belirttik atom atacağımızı.
Utanma, arlanma da sıkılma da yok insanlarda.
Murat konumuz bak bir dakika. Abi sussanız amına koyacağım yeter ya. Abi başrol oyuncusu susuyor ya burada.
<laughs> Yusuf Bey evet.
Abi jönüz biz amına koyayım. Bir dur konuşalım.
Konuş kardeşim konuş.
Konuşmuyorum amına koyayım.
Konuş kardeşim, konuş, tamam konuş.
Oğlum konuştuğumuz bak ya amına koydum sinirden konuşamıyorum. Kamera arkasında öyle kelimeler ediyor. Videoyu açınca başarılar diyor. Bu yavşak abi nefret ediyorum bundan ya.
Şimdi bir bir hepsini anlatacağız.
Bu mal izleyicilerde çok affedersiniz arkadaşlar yine küfür ediyorum size. Çok özür ama malsınız beyler. Çok geri zekalısınız.
<laughs> Anlatacağız. Hepsini anlatacağız. Bilmiyorlar ki. Adamlar bilmiyor bunun nasıl bir
Hayır.
Vallahi ya, acayip
piç olduğunu.
Hayır hayır.
sinirlendim ya.
Dediğim şey de neydi? Ne dedim lan? Ha, Meksika'yı sana vermem bak ha yapıyorum böyle ona diyor.
Şöyle ben Yusuf'cum, sen mi izah edeceksin ben mi izah edeyim bu şerefsizi?
Yalan söylüyor. Sen izah etsen çok güzel izah ediyorsun.
Şimdi arkadaşlar videodan biz yaklaşık birkaç saat önce ne yapılacak ne edilecek konuştuk, kararımızı verdik. Enes alacak Japonya'yı ve Asya neredeyse onun yani. Şu Hindistan'ın oraya kadar,
Neredeyse değil. Elbette. Elbette.
Raj var ya, J'den itibaren onun.
Evet.
Ve biz buna okey diyoruz. Tamam kardeşim senin diyoruz.
Tamamen.
1 milyar nüfusu veriyoruz buna.